Hemen arkadaşlar toplu şekilde oyuna odaklanın. Bir tane soru soracağım. Hemen oyuna geçeceğim. Seçiyorum kartı. Kamerayı da büyüteyim, tamam. Hadi bakalım. Partnerimiz geç. Dur oğlum. Kolay olacak. Ya chat biliyor zaten hemen. Evet arkadaşlar. Konu başlığımız S M S. İpucunu veriyorum. Bir adam Noel günü evinde oturuyordur. Telefonla bir mesaj gelir ve ölür. Tekerlekli sandalye diyor. Bir hikaye okuyacağım şimdi, bekleyin. Şimdi hikaye amına koyayım ya. Evet. Ya abi bir şey söyleyebilir miyim? Bu oyun artık burada oynanmaz. Çünkü insanlar almış, oynamış yüksek ihtimal. Patır patır bana ipucunu yazıyorlar buraya. Telefonu patlıyor. Hayır. Ben yine de onları görmezden geleceğim. Tahmin etmeye çalışın. I am Ton, hoş geldin. Dışarıya kar yağıyor mu? İlgisiz. Mesajı atan katil mi? Hayır. Kaç yaşında? İlgisiz. Radyasyon? İlgisiz. Satır başı önemli. Ne diyorsun lan? Birisi mi vurdu? Hayır. Bakın ipucunu bir daha veriyorum. Bir adam Noel günü evinde oturuyor. Telefonla bir mesaj geliyor ve ölüyor. Mesaj şok edici bir mesaj mı? <laughs> İlgisiz. Telefondan çıkan mesajı görüp kalp krizi geçiriyor. Hayır. Ama mantıklıymış.
Bal gibi olmuş.
Noel Baba mı? Hayır. Bomba mı patlıyor? Evet. Me- mesaj yakınından mı geliyor? Hayır.
Bomba patlıyor. <laughs> Evet dedim ya lan. Dırırıt tıt tıt dırırıt. Dırırıt tıt tıt. Pencereden vuruluyor. Oğlum bomba patlıyor dedim ya Furkan. Bomba evine mi düşüyor? Hayır. Güzel bu arada. Bak değindiğiniz yerler güzel. Ben bazı mesajları okumuyorum bilhassa. S M S bombayı mı tetikliyor? Evet. Ya aslında hikayeyi buldunuz. Şu an tahmin edenler de var. Evet güzel. Noel Baba değil. Hikayeyi okuyorum artık. Çünkü çıkt adam terörist mi? Evet. Hikayeyi buldunuz aslında. Hikaye de şu. Adam Noel gecesi bir saldırı planlayan teröristtir. Teröristtir. S M S alınca patlaması gereken bir bomba hazırlar. Evinde son kontrolleri yaparken telefonla şirketinden bir tebrik mesajı alır ve bomba patlar. Terörist ölür diyor. Noel'le ne gel- alakası var? Noel gecesi olmuş işte amına koyayım. Noel günü. Bir yeri patlatacakmış herhalde. Daha biraz şey bes yani hikayesi biraz köftedenmiş bunu geç ya. Bir tane daha çekeceğim. Ya bak bilenler yazmasın da bilmeyenler oynasın oğlum ya. İnsanın hevesi kaçıyor. Son bir tane daha çekiyorum. Görkemli kuş. Bu güzel. Bir kuş gözlemcisi çok görkemli nesli tükenmekte olan bir kuş görür ve bir süre sonra ikisi birden ölür. Bak güzel. Bir kuş gözlemcisi çok görkemli nesli tükenmekte olan bir kuş görüyor ve bir süre sonra ikisi de ölüyor. Anka kuşu mu? Hayır. Avcılık mı yapıyormuş? Hayır. Aşk kuşu mu? Hayır. Bu kuş saldırgan mı? Hayır. Kuş etçil mi? İlgisiz. Ee, kuşun avısısız yakınlarda mı? <laughs> Ahmet dur lan bekle. Dur. Kuş fantastik bir şey mi? Hayır. Elektrik direğine mi konuyor? Hayır. Hikayede tüfek var mı? Hayır. Avcılar ikisini de vuruyor mu? Hayır. Güzel bak bu sefer değindiğiniz noktalar güzel. Başka bir avcı var mı? Hayır. Kuş gribi mi kuş? <laughs> Hayır. Gözcü bir hayvan mı? Aa hayır ama güzel dokunuş. Hayvan tarafından mı öldürüyorlar? Hayır. Kuş hayvanat bahçesinde mi? Hayır. Patlama mı oluyor?
Evet. Güzel yaklaştı biri. Doğal bir ölüm mü? Hayır. Tuzak var mı? Yok. Hayır. Tüfek mi patlıyor? Hayır. Doğalgaz mı? Hayır. Geç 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 geç. Kuşta bomba mı var? <laughs> Hayır. Noel'den çıkın oğlum artık. Bomba yok. Yanardağ patlıyor. Hayır. Kuşu nerede görür diye bir soru yok. Sen düşünüp söyleyeceğim, ben evet hayır veya ilgisiz diyeceğim. Abi hikayenin sonu nasıl? Deve kuşu mu? Hayır. Yıldırım çarpıyor. Hayır. Kuş bir adada mı? Hayır. Kuş adama doğru uçtuğu için çarpışma mı oluyor? Hayır. Ya chat bilemiyor galiba. Çok basit lan. Ben bunu üç dakikada falan çözmüştüm ya. Ama belki de gözümden kaçanlar vardır. Büyük bir patlama mı? İlgisiz. Savaş mı var o yüzden mi ölüyorlar? Hayır. Kuş uçağın motoruna mı giriyor? Evet ya. Biliyordun değil mi bunu ya? Böyle bir cümle kurmazsın çünkü ya. Önce sorgularsın bunu ya. Bal gibi olmuş. Adam nasıl ölüyor amına koyayım? Okuyorum. Buldu sonuçta. Adam Noel gecesi falan dermişim. Dur bu diğer kurum. Kuş gözlemcisi bir uçaktan bir pardon bak. E, kuş gözlemcisi bir uçakta yolcudur ve görkemli kuşu yirmi bin fitte uçağın camında görür. Fakat kuş tam o anda uçağın motoruna takılıp motorun bozulmasına neden olur. Bunun sonucunda uçak düşer ve kuşla birlikte gözlemci de ölür. Yani o patlama mevzusuna evet dememin sebebi sonuçta bir noktada patlıyor diye evet dedim. Hikaye buydu. Ama güzel bir hikaye, mantıklı bir hikaye. Böyle düşünsene uçaktasın, pilotsun amına koyayım, yanında oturuyorsun. Amına koyayım lan bu yarakus kuşu diyorsun. Böyle mal amına koyayım gelip böyle motora giriyor. Sonra piyu aşağı iniyorsun. Kuş gözlemcisinin acıklı sonu. Bir tane daha arkadaşlar. Ayıptır ya. Chat karar versin. Evet diyorsa bir tane daha önce. Söz bu son. Bir daha kabul etmem. Oha bunu siksem bilemezsiniz. Bak bunu hayatta tahmin edemezsiniz. Bu çok zor. Aslında zor değil. Bu e, manasızlıklar da var ama götünüzü yiyorsa söyleyeyim. Bir de bunu yapan arkadaşım sana bir küçük bir yapıcı eleştiride bulunayım mı? Yazılarını biraz daha büyüt. Yani bunu babam oynamak istese böyle olur bak. Amına koyayım okuyamıyorum ki falan. Çok küçük baba.
Değişti. Yok, söylüyorum. İyi dinleyin. Bir adam yanına gelen kişinin yüzüne bakar. Ölecektir ve ölmeden dakikalar önce cebinden bir şey çıkartıp yanına gelene hediye eder. Adam hediyeyi alınca önce çok mutlu olur, sonra ölür. Bir daha okuyorum anlamanız için. Bir adam yanına gelen kişinin yüzüne bakar. Ölecektir ve ölmeden dakikalar önce cebinden bir şey çıkartıp yanına gelene hediye eder. Adam hediyeyi alınca ya sikeceğim bomba artık şey yapmak istemiyorum durun ya. Başka bir şey çekeceğim. Bu zor ya. Bomba bomba ne çeksek bomba çıkıyor. Hikaye de zaten bir saçma. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Sapatasan. Oo güzel. Bir adam kardeşini kalabalığın önünde öldürür. Ancak kimse adamı kardeşini öldürdüğü için ihbar etmez. Tekrar okuyorum. Bir adam kardeşini kalabalığın önünde öldürür. Ancak kimse adamı kardeşini öldürdüğü için ihbar etmez. O kim bir hikayeyi? Ha. Basit. Easy. Easy. <clears throat> Çünkü millet kardeşi olduğunu bilmiyordur. Hayır. Şey yapıp direkt şey, tiyatro oyunu. Mantıklı. Hayır. Tık. Ay. Tık. İhanet etmiştir. Hayır. Öldüren cellat mı? Bunu çok dur. Bakayım. Evet. Ya. Cellat. Daha var, devam. Zor. <laughs> Ama çok kişi yazdı. Hep dojlamaya çalıştım biraz sürsün diye ama elimi nereye atsam cellat mı? Devam edelim. Kardeşi azılı bir suçlu mu? İkizler mi? Hayır. Kardeşi azılı bir suçlu mu? Evet. Aslında çözdünüz hemen. Adam bir cellat olarak çalışır ve kardeşi idama mahkum edilen bir suçludur. Bu sebeple kimse onu ihbar etmez. Yani kardeşini öldürüyor cellat. TikTok yazıyor millet. TikTok'ta böyle bir şey mi var lan? Böyle bir hikaye mi dönmüş? Niye TikTok yazıyor herkes? Burada mantık aramayın oğlum. Burada amaç goy goy yani. Bir kadın yeni bir çift ayakkabı satın alır ve işe gider. Yeni ayakkabılarıyla çalışırken ölür.
Ya oğlum okudun yazmak yerine bana sanki hani yaptık. Ya hiç yakalayamıyorsunuz beni ya. Çok boomersınız oğlum ya. Bir şey bekledim böyle bir anda. Tek atan tipler. Abi sirkte ya çalışıyormuş, bıçak atan asistanlığı yaptığı için topuk farkından ölmüştür o ya falan diyecek. Ay, okudun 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 okudun. Yok mu blackjack atmamız canlı yayın canlı canlı? Bir de Hatun'la izliyoruz seni. Nurgül'le Görkem'e selam dersen sevinirim. Nurgül'le Görkem'e selam olsun. E, Kocabaş. Teşekkür ederim donate için. Blackjack atmamız yok kanka. Ben bir tek simülasyonlarda oynuyorum. Abi üç dört gün önce e, Y T T kazası halamı kaybettim. Abo. Ne zormuş abi hiç beklemediğim anda sevdiğim bir kişi kaybetmek. Kardeşim başın sağ olsun ya. Mekanı cennet olsun. Kaza da hiç geliyorum demez ya bir de. En kötü şeydir ya anlık. Ayakkabının içinde bomba vardır. <laughs> Ulan adam donate'in üzerinde gülmek işte alıştım bir de o kadar çok böyle donate'lerde hikayeler o kadar çok dertler dinledim ki. Mekanı cennet olsun kardeşim. Abi Lethal Company'den Ziya ben. Discord sohbet beşteyiz. Tamam bokunu çıkarma oğlum. Bütün yayını bir de kanalı sana vereyim sen yayın yap ya. Hadi hadi geleyim lan konuşamadın o kadar. İki dakika. Ya sen kesin fake'sin. Sen Ziya değilsindir ya. Ee, hiçbir şey yolunda değil abi. Benden beklenen hiçbir şeyi karşılayamıyorum. Yetersiz. Senden beklenen bir şeyleri karşılama kardeşim. Kendinden neler
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.